Herkese selam. Bir videoda hoş geldiniz. Bugün yine bir kitap fuarı vlogu videosu. Büyük ihtimalle 2 günden oluşan bir vlog olacak. Şu an ilk gündeyiz. Yine abla kardeş günümüz. Ve dışarıdaki İzmir Kitap Fuarı var bu sefer. Hani bir içeride bir dışarıda yapıyorlar. Şu an dışarıdakindeyiz. Geçen dışarıda olan vlogda çok eğlenmiştik. Çünkü çok fazla böyle dışarıda zaman geçirmiştik. İkinci hafta daha böyle piknik gibi geçmişti. Bu sefer nasıl olacak bilmiyorum. İlk hafta yine biz kardeşimle iki kafadar eğleneceğiz. Orası değişmeyen kısım. İkinci hafta bu sefer kızlar, arkadaşlarım daha dağınık. İşte çünkü Damla artık bir yazar ve imzası var. Yasemin kendi dergi köşesine sahip olduğu için dergi standında çalışıyor olacak. Begümay İstanbul'da. Bir yılda çok şey değişti. <laughs> Ben hala aynıyım, devam. <laughs> Ben de seneye geliyorum. <laughs> Üniversitemi bitirip. Bu şekilde şimdi fuara varınca etrafı çekerim. Övgü'nün yanına uğrayacağız. Bu Hainin Mührü serisinin yazarı olan Övgü ve yani benim en sevdiğim korsanlı distopik serilerden bir tanesi. Yani bayılıyorum. En sevdiğim Türk yazardan çıkmış serilerden bir tanesi. Yazarını da çok seviyorum. Sonuç olarak onun yanına uğrayacağız.
Yine çanta getirdim.
<laughs> Evet, çanta getirdik çünkü kitapları alacağımız kitapların sığması lazım.
Bir sonraki de bavul getir.
Daha da uzatmadan artık yani başlayalım. Şimdi arabadan indik. Yolun ortasında babam durup bizi bıraktı. <laughs> Şimdi Kültür Park'a gidiyoruz. Bu seferki fuar Kültür Park'ta çünkü. İçeri giriyoruz şu an. Buralar sahaf kısımları. Aslında geçen yıla göre daha az sahaf var. Çünkü sanırım sahafların standların fiyatları artmış. Bu yüzden sahafların bazıları gelememiş. Ama bu şekilde. Eski İngilizce kitapların olduğu bir sahaf bulduk.
Bayağı.
<laughs> Sessiz. ASMR gibi sadece böyle.
Ben çekeyim mi?
Aynen öyle. <laughs> Sana doğru.
Evet, durdurmamışsın. Ha, başlamamıştım bir dur. <laughs> Telefon aldım favori yazarlarımdan. <laughs> Tamam, devam et, kesersin.
Bu gördüğünüz bu kitabın yazarı.
<laughs> Gösteriyorum.
Ve çok öneririm. Çok üç kelimeyle.
Teşekkür ederim.
<laughs> Üç kelime.
Heyecanlandım. Bakalım ikinciyi seveceğim mi? Kutuyu sevdin mi?
Kutuyu sevdim.
Tamam.
Çok sevdim.
Kötü zamana denk geldi ama aynen.
Evet.
Olsun olsun.
Evet. Şeyi çektim. Ne deniyor ona? Kargo açılımını çektim.
Ha.
Hala çekiyor mu?
Çok çok.
Ya tam 10 dakikadır burada alacağım kitabı seçmeye çalışıyorum. Çünkü Anastasia'yı merak ediyorum. Şu seri devamım ya, o zaman da devam edemedim.
Şunu merak ediyorum.
Aynı şekilde Aşk Erkekler Kitap Kulübü de yeni geldi. Yani son 3. ve 4. kitap yeni geldi. Olgun'la bir tane kitap beğendik falan. 10 dakikadır burada kitap seçmeye çalışıyorum. Çünkü hepsini alamam ne yazık ki. <laughs> <laughs> Gönül isterdi ki hepsini almak ama neyse, seçimlerimizi yaptım. Şu an alınıyor şurada. Övgü geldi ve bize <laughs> şey, ne deniyor buna? Broşür dağıttı. Ben Arm, en sevdiğim karakter Arm olduğu için bana Arm verdi. Olgun'a da Lunu. Lulu. Lunu. Aynen Lunu'yu verdi.
Lata.
Lunu Lata. Lunu işte.
Niye ben şey aldım?
Şimdiden 4-5 kitap aldık bile ve yani <laughs> durması çok zor ve çok pahalanmış kitap fiyatları, bu kadar pahalı değil, biraz daha da pahalanmış. Kara Kahya'nın en son çıkan ciltlerini aldım. Başarılı hedeflerden biri <laughs> tamamlandı.
Bu çanta Japon kutusu gibi olacak sonra.
Gerekli şeyler aldım.
Şey sıfır.
Biz yine şeyi çözmeye çalışıyoruz. Nereye gideceğimizi, nereye gitmemiz gerektiğini. Galiba şu 3'e gitmemiz gerekiyor.
Ama biz neredeyiz?
Ama biz neredeyiz aynen.
Şu yeşil şey miyiz acaba?
Aa, olabilir ha. O yeşil şey biz olabiliriz. Posta tek fiyat 100 lira kitapları var ve tabii ki de Tanrı... Ay, bu yanlışlıkla şey uzaklaştırdım. Tanrı Katiliyle Güneş Getireni alacağım. Şeye de baktım. Şurada Onyx Fırtınası şey falan, onlara da baktım. Onları da almayı düşündüm ama yani uygun bunlar bayağı. Bu yüzden bunları alacağım sanırım. Çantayı sonuna kadar sıkıştırması şeyimiz.
Şurası zaten dolu. Şuraya bir kitap daha sokarız ya.
Bu arada en iyi indirim kesinlikle bir Olimpos'ta vardı. Bir de Pegasus'ta. En iyi indirim Olimpos ve Pegasus şu an. Güneş tepede ve biz bir sürü kitap aldık.
Geliyoruz. Ya çantayı çeksene be.
<laughs> Şu an şey dolu.
Bu kamp çantası bayağı şey alıyor bir de normalde.
Evet.
Ama doldu ağzına kadar.
Evet. Ve dediğim gibi Olimpos'ta güzel indirim, Pegasus'ta güzel indirim vardı. Artemis'ten, daha doğrusu Artemis Sketch'ten.
%35.
Artemis'te 135 indirim vardı ama Artemis Sketch'te benim serilerim var. <laughs> Artemis Sketch'ten hemen bir atladım. Onun dışında yani güzel şeyler aldık şu an. Devam ediyoruz. Paramız bitmeye çok yakın. Yani büyük ihtimalle Olgun'la birleşip bir kitap alabiliriz.
Bir kitap alırız birleşip.
Bu şey, ay dur, yukarıda kaldım ben bir anda.
<laughs> Uzamadı bir yandan.
<laughs> Bu şekilde dolaşmaya devam ediyoruz şu an. Hep dolaşıp buraya geliyoruz çünkü Hainin Mührü ve Övgü'nün bu seri için yaptıkları o kadar muhteşem ki. Korsanlar dolaşıyor etrafta. Keşke size korsanları gösterseydim. <laughs> Ne düşünüyorsun? <laughs>
Hangi konuda?
Lokma dağıtacağız. Dağıtıyorlar.
Sen mi de
Heyecanlı.
Ben dağıtmıyorum.
aldın? <laughs>
Okuduğumuz kitap evrenine girme işini biraz abarttık sanırım.
Aynen. Hainin Mührü, Gezgin Şehir adına ama yer sıkıntı oldu. Bu yüzden şimdi yeri sanırım değiştirmeye çalışacaklar. Dışarıdaki Kız serisini, bir de şu seriyi çok merak ediyorum. Brutal'ı aldım ama henüz okumadım.
Ama bu değil.
Heroine's Gain'i okudum ve çok sevdim. Bu şekilde. Mosmor bir içecek içiyorum. Ne içtiğimi sormayın, ben de bilmiyorum.
Şimdi ilk günkü gezimiz bitti.
Ölüyorum.
Güzel kitaplar aldık. <laughs> Bayağı doldurduk ve Olgun taşıdığı için hepsini biraz da sonlara doğru babam. Şu an <laughs> ikisi de <laughs> dinleniyor. Mangalar aldık güzel. Uzun zamandır almak istediğim Twisted Wonderland serisini aldım. Benim en sevdiğim manga olan Kara Kahya serisinin aynı yazarı ama Harikalar Diyarı'na geçiyor. Yani sevdiğim iki şeyin birleşimi ve bunca yıldır okumamış olmam bile bir mucizeydi yani. <laughs> Onları aldım ve diğer aldıklarıma ayrı video çekeceğim. Yani Güven Kitap Fuarı'ndan aldıklarıma yönelik bir video çekeceğim. Şimdi eve gidiyoruz. Bu videonun ilk kısmı bu kadar. Müzik başladı. <laughs> Diğer günde görüşürüz. Vlogun ikinci gününüzden karşınızdayım. Şu an ikinci hafta Cuma günü Yasemin'le bulacağım ve aynı zamanda bugün Damla İzmir'e gelecek. Yasemin'in burada sunduğu bir şey var. Türkçe kelimeyi unuttum. Ama kısaca Yasemin'in koordine ettiği bir şey var. Fikir dergisinde çalışıyor ve ona geldim. Ama şu an Yasemin'e ulaşamıyorum. <laughs> Bu yüzden kitap fuarında dolaşıyorum. Zaten Damla sonra akşam gelecek ve Damla ile esas Alsancak'ta takılacağız. Çünkü Damla'nın imzası yarın. Ve yarın da gelmeyi planlıyorum ama şu an tam kesin değil. Bu şekilde Yasemin'i bulduğumda onu da çekerim ve bir de etrafı da bir daha çekerim. Bu arada şu an bir sürü öğrenci var etrafta, çok güzel.
Ay bir dakika.
Ay. <laughs> Nereye?
<laughs> Çöp atmaya odaklanmışsın.
Okey. <laughs> Şimdi Yasemin'in yapılacağı forum.
Selam. Evet.
Panel forum olacak. Yasemin düzenliyor.
Aynen. Evet.
Onunla gidiyoruz.
Moderatörlük yapacağım. Bu güncel sorunlarla ilgili konuşacağımız bir gençlik forumu. Ben hani ortaya konu atacağım, seyirciler konuşacak, anlatacak, mikrofon elden ele dolaşacak, öyle bir etkinlik.
Evet. Ve çok heyecanlıyız.
Ben de. <laughs>
Çünkü yani Yasemin'in ilk bebeklerinden biri yani aslında.
Gerçekten öyle, evet.
<laughs> Güzel, bakalım. Şimdi ona gidiyoruz. Fuar biraz bir tur attık forum öncesi.
Sonra bir tuvalete girdik.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Şimdi geri foruma.
Yay! Heyecanlı hissediyorum.
Aa, bakın çok güzel.
Anneme falan konum atayımdır. Merhaba. Merhaba herkese, hepiniz hoş geldiniz. Ben ülkede birikmiş sorunlardı ve daha sonrasında daha çok dikkat çekilen şey ise eylemcilerin çoğunluğunun gençler olmasıydı. Bir şey ikna etmekten ziyade farklı bir şey düşünmeye nasıl sevk edilebilir, bunun daha önemli olduğunu fark ettim. Çünkü Bir yerden sonra birinin ikna olmak istemesi de gerekiyor ikna edilebilmek için.
Yasemin'in forumu bitti ve çok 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 güzeldi. Gerçekten çok güzel. Moderate etti. Allah'ım kelimeyi kullanamıyorum.
<laughs>
Sen söyle.
İşte evet, moderatörlük yaptım.
Ha.
Bence keyifli geçti. Soru cevap oldu bir ara. Güzel oldu yani benim için.
Bence çok güzel. Şimdi çimenlere oturduk.
Evet.
Damla'yı bekliyoruz. Sonra yemek yiyeceğiz.
Evet, çünkü hepimiz çok açız. <laughs> Bakın kim
Evet.
Ben geldim.
var.
Hoş geldin.
Sizi yemek isterim.
Şey yapayım.
<laughs>
Ay kayıtta. Oğlum çok güzelsiniz maşallah. Ben bu karıları her gördüğümde daha da güzelleşiyorlar.
Evet. Saçları ve gözleri aynı renk Damla'nın. Bunu konuşuyorduk ve gerçekten öyle yani.
Kesinlikle bir orman perisi bu arada.
Utandım.
Orman perisi veya cadı olurdum fantastik kitapta olsam.
Bence de bu arada.
Ben şövalyesi. <laughs>
Senden bir de tapınak şövalyesi olabilirdi.
Ay evet.
<laughs> Ben sessizce sadece çekiyorum bu konuşmayı. Yemeğimizi yedik ve şu an Damla'nın yanında olan kitapları inceliyoruz. Yanında iki tane çünkü Yunan tragedisi. İkisi de Yunan tragedisi. İki tane Yunan tragedisi varmış ve onları inceliyoruz.
Ünlü monoloğunu arıyorum. Şöyle bulamıyorum.
Evet. Bu kitaplardan bir tanesi Bir dakika bir daha söylesene. Antigone.
Antigone benim en sevdiğim tragedya tiyatrolardan biri.
Öbürü de Andromache.
Aynen. <laughs> İokaste'nin çocuklarını konuşarak yolda yürüyoruz.
Çok güzel kitap.
Bizi influence ediyor şu an. Yasemin'le bizi. <laughs> İokaste'nin çocuklarını. Zaten Yunan tragedyalarına konuşmaya başlayınca konu böyle yöneldi yani.
Sen bir dinleme ben Yasemin'e spoilerlı bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Tamam. <laughs> Hayatımda ilk defa hediye açıyorum bana gelen.
Bebeğim bunu izliyorsan hediyeni aylar sonra da olsa sahibine ulaştırdım.
Evet.
İmzada gel. <laughs>
<laughs> Evet, Damla'nın imzasında bana hediye gelmiş ve şu an onu açıyorum. Az önce bir de Damla'nın bana aldığı doğum günü hediyesini açtım ve oturup ağladım. Hayatımda ilk defa burnum ağladığım için aktı. Normalde çünkü dünyanın en saçma nedenlerinden akar. Onu da göstereceğim. Bana muhteşem bir tarot destesi almış ve hayatımda aldığım gerçekten en net, en muhteşem doğum günü hediyelerinden biri. Şimdi bu hediyeyi açıyorum. Şunu da açacağım. Bu kadar. Kendim açacağım.
Ben de bilmiyorum, çok merak ettim.
Dur, tamam açalım.
Hatta aynen şöyle.
Benim karakterimin bir parçası. Artık böyle.
Şöyle guilty gibi tutsana şunu.
Hayır, hakikaten just dropped. Ay üşüdüm.
Oturduk kordonda kahvelerimizi içiyoruz.
Evet, şu an Damla'ya tarot falı bakılıyor.
Şurada bir tane var. Şunu istedim. Neden bilmiyorum.
Bu desteler Damla'nın Simtan'ın yeni hediyesi.
Genel bir açılım bunun hakkında olacak. Şimdi geçmiş, şimdi ve gelecek olmak üzere 3 kart seç.
Çok güzeller ya. Bir tanelerim, kızlarım benim. <gasps> Annelerim kuzusu.
Tamam.
Bu arada şu an tarot açılımı. Bu senin bulduğun bir şey miydi?
Yo, az önce okudum.
Ha, okey, tamam.
Şimdiki zaman. Normalde sadece üçlü bakıyordum ben. İlk defa beşli yapacağım şimdi. Bu da şimdi de gelecek. Benim vapur geldi, gidiyor.
Yarın görüşmek üzere.
Evet. Vlogun 3. gününden merhaba. <laughs> Bugün Damla'nın imzası var. Yasemin'le buluşacağız. Yine Övgü de fuarda... Şu şeyi kapatayım. Övgüyle de buluşacağız. Genel olarak böyle fuarda takıldığımız, arkadaşlarımızla takıldığımız bir gün olacak. Aynı zamanda dediğim gibi Damla'nın imzasının içine gidiyoruz. Bu şekilde. Bunu göreceksiniz bugün de. <laughs> Yine Yasemin'leyiz. Bugün tam geziyoruz fuara. Esas gezme günümüz, yani iki kişi gezme günümüz bugün. <laughs> Kardeşimden hediye geldi, o yüzden <laughs> onu yapmaya geldim. Kapat.
Çekiyorum. Tam çıkmadı, evet. Bir daha.
Ay.
İmza sıralarındayız şu an. Yasemin aldı gidiyor. <laughs> Ama bayağı kalabalık. Bakın hangi kitabı bulduk. Yasemin'le şimdi yemek yiyeceğiz. Yemek standlarına geldik. Burada bence dışarıda olması çok güzel ya. Hani kesinlikle çok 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 daha güzel. Daha rahat geziyorsunuz. Selam. Selam. Şimdi neyse diye böyle bir dolaştık ve kumpire karar kıldık. Evet, şimdi kumpir yemeye gidiyoruz. Bu şekilde planlarımız. <laughs>
Merhabalar YouTube.
Yani.
Ne demene gerekmiyor ki.
Bana fark etmez.
Ben öyle size çekiyorum herkesi. <laughs> Tamam, şimdi şöyle şey Şimdi yine aynı şey.
Salı, cumartesi, pazar hariç o günler çalışıyorum, işteyim.
Bir tane genel bu neyle ilgili olacak? Tam bilmiyorum onu pek.
Tamam, hemen atıyorum. Hadi. Al.
Bakın ağaçların gözü var.
Alsancak'tan ne aldık? Zaten şeydenmiş. Neden bilmiyorum.
Yemeğimizi yedik. Şimdi kahve içeceğiz çünkü hepimizin bir kahve ihtiyacı geldi.
Merhaba.
Sizi bildiği gibi.
Aha, Övgü de geliyor.
Süt gibi kızları görüyorum.
Ay bir an gördüm teyze.
Ben bir tane daha.
Süt gibi kızlar, hiçbirinin güneş kremi yok.
Güneş alerjim olduğuna değil.
Hepsi yanmış.
Yüzüme sürdüm.
Merhaba arkadaşlar.
Yüz güneş kremi farklı işte, vücut almamışım.
Ben Yağmur.
Ben bugün bir günübirlik geldim. O bir korsan.
55 korsan. <laughs> Şöyle herkesi almaya çalışıyorum.
Giriniz.
Evet.
Ne zaman gittiğine bağlı olarak değişiyor. Biz yazın Edirne'ye gitmiştik. Vlog mu alıyorsun?
Evet. Ve fuarı kapattık. Şimdi eve dalacağız. Vapura, güneşten şey yapamıyorum. Vapura doğru yürüyoruz. Şimdi aynen şey geçti, yeşil yandı. Geçeceğiz.
Konuştuğunda insan seviyesinde bilinçli biri değil ya.
Ben şimdi evime döndüm. Bu vlog bu kadardı. Umarım keyif aldığınız video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Beni daha yakından daha sık görmek isterseniz Instagram'a alabilirim. Instagram hesabım ismi Kitap Okuyan Bir Hayal. Ve bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Kitaplı kalın.